Bir zamanlar çok uzaklarda büyük bir gökyüzü krallığı vardı. Bu krallıkta gündüzleri güneşin parlak ışıklarıyla aydınlanırken, geceleri ise yıldızlar büyülü bir dans sergilerdi. Bu masalın kahramanı küçük bir yıldızdı, adı Işıldak. Işıldak, diğer yıldızlar gibi geceleri gökyüzünde parlıyor ve yeryüzündeki çocuklara ışık veriyordu. Ancak Işıldak her gece farklı bir macera yaşamak isterdi. Bir gece gökyüzündeki diğer yıldızlara, "Gelir misiniz benimle birlikte dünyaya gidelim ve çocuklara masallar anlatalım?" dedi. Diğer yıldızlar bu harika fikre sevinçle katıldılar. Hep birlikte gökyüzünde büyük bir grup oluşturdular ve dünyaya doğru yol aldılar. Yıldızlar, gece yıldızlarının parıltısıyla dolu bir kutbu geçip, denizlerin üzerinden süzülerek dağların zirvelerine ulaştılar. Işıldak, bir çocuğun penceresine yaklaştığında, o çocuğun gözlerini kapatmasını ve hayal gücünü açmasını istedi. Çocuklar, gökyüzünden inen yıldızlarla konuştuğunu düşündüler ve büyülü bir dünyaya dalıp gittiler. Işıldak ve diğer yıldızlar, her gece farklı bir masal anlatarak çocukların rüyalarına renk katıyorlardı. Bir gece denizde gezdiler, bir sonraki gece büyülü bir ormanda kayboldular, sonra da uzay gemileriyle dolu bir galaksiyi keşfettiler. Her gece çocuklar masalları dinleyip yıldızların dansını izlerken uykuya dalarlardı. Ve bu sayede dünyanın dört bir yanındaki çocuklar geceye gülümseyerek veda ederlerdi. Ve işte o günden sonra her gece gökyüzünde parlayan yıldızlar sadece ışık vermekle kalmayıp aynı zamanda masal anlatma yetenekleriyle de ünlüydü. Böylece gökyüzü krallığından gelen bu büyülü masal her gece yıldızların dans ettiği gecelerde çocukların rüyalarını renklendirmeye devam etti.
Bir zamanlar çok uzaklarda büyük bir gökyüzü krallığı vardı. Bu krallıkta gündüzleri güneşin parlak ışıklarıyla aydınlanırken, geceleri ise yıldızlar büyülü bir dans sergilerdi. Bu masalın kahramanı küçük bir yıldızdı, adı Işıldak. Işıldak, diğer yıldızlar gibi geceleri gökyüzünde parlıyor ve yeryüzündeki çocuklara ışık veriyordu. Ancak Işıldak her gece farklı bir macera yaşamak isterdi. Bir gece gökyüzündeki diğer yıldızlara, "Gelir misiniz benimle birlikte dünyaya gidelim ve çocuklara masallar anlatalım?" dedi. Diğer yıldızlar bu harika fikre sevinçle katıldılar. Hep birlikte gökyüzünde büyük bir grup oluşturdular ve dünyaya doğru yol aldılar.
Yıldızlar, gece yıldızlarının parıltısıyla dolu bir kutbu geçip, denizlerin üzerinden süzülerek dağların zirvelerine ulaştılar. Işıldak, bir çocuğun penceresine yaklaştığında, o çocuğun gözlerini kapatmasını ve hayal gücünü açmasını istedi. Çocuklar, gökyüzünden inen yıldızlarla konuştuğunu düşündüler ve büyülü bir dünyaya dalıp gittiler. Işıldak ve diğer yıldızlar, her gece farklı bir masal anlatarak çocukların rüyalarına renk katıyorlardı. Bir gece denizde gezdiler,
bir sonraki gece büyülü bir ormanda kayboldular, sonra da uzay gemileriyle dolu bir galaksiyi keşfettiler. Her gece çocuklar masalları dinleyip yıldızların dansını izlerken uykuya dalarlardı. Ve bu sayede dünyanın dört bir yanındaki çocuklar geceye gülümseyerek veda ederlerdi. Ve işte o günden sonra her gece gökyüzünde parlayan yıldızlar sadece ışık vermekle kalmayıp aynı zamanda masal anlatma yetenekleriyle de ünlüydü. Böylece gökyüzü krallığından gelen bu büyülü masal her gece yıldızların dans ettiği gecelerde çocukların rüyalarını renklendirmeye devam etti.